Kısmında bulunuyorum. Ayrıca burada müracaatçılarla da konuyu yüz yüze görüşme şansım oldu. Motosikletler
Evet, yüz yirmi yüz otuzlar yukarıdan E beşten kopan, yani burada biz e, burası normal bakın otuz kilometre yol hizası var ama uyan yok yani. Buraya biz E D S istiyoruz biz. Dilekçe verdik kaç sefer, bizi dinleyen yok yani.
Kasis talebi oldu mu?
Kasis olmaz burada. Kasis ben zannetmiyorum kasis olacağını da burası E D S olması lazım burası.